Arkadaşlar şimdi F5'teki 4. soruyla başlayalım konu anlatımlarına, soru çözümlerine. Şimdi bu soruda arkadaşlar A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyeni ifadesini A kesişim B'nin tümleyeni diye çevirebiliriz De Morgan kurallarından. Demek ki A birleşim B kesişim A kesişim B'nin tümleyeni soruluyor bize. A birleşim B şunun hepsi gördüğünüz gibi. A kesişim B'nin tümleyenini düşünelim. A kesişim B burası, şu bölge. Bunun dışında kalanlarla, yani şu dışarıdaki bütün bölgeyle A birleşim B'nin kesişimi, yani şu bölgeyi aslında kastediyor. Bunu anlamanız gerekiyor. Şu bölgenin eleman sayısının en çok kaç olacağı sorulmuş bize. Şimdi kesişimin boş kümeden farklı olduğu da söylenmiş. Dolayısıyla arkadaşlar buraya 1 yazarsak, en az değeri 1 olarak seçersek, A kümesinin eleman sayısı 8'di. Yani şunun hepsi 8 ise buraya da 7 kalacaktır. B kümesinin eleman sayısı 6 idi. Burası 1 ise buraya da 5 kalacaktır. Yani şu iki sayının toplamı da bize cevabı verir. Arkadaşlar soruya başlamadan önce A fark B kümesinin A kesişim B'nin tümleyeni olduğunu unutmayalım. Bir de A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni yerine A birleşim B'nin tümleyeni yazılabilir. Bunu da De Morgan kurallarından yazdık. Ve dolayısıyla burada S A kesişim B'nin tümleyeni dediğim zaman S A fark B anlaşılmalı. Sonra A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni denildiğinde de A birleşim B'nin tümleyeni anlaşılmalı arkadaşlar. Bize istenen bu. Şimdi A fark B, A'da olup da B'de olmayanlar, yani x artı 1. A birleşim B'nin tümleyeni de A birleşim B'nin arkadaşlar dışında, şu karaladığım bölgenin dışında kalanlar. Yani ne olmuş oluyor? Ne olmuş oluyor? O bölgenin dışında kalan 3x eksi 1 eşittir 16'ymış. Evet, şurayı bir silelim. Buradan arkadaşlar 4x birler birbirini götürecek. 4x eşittir 16 çıkarsa x'i de buradan 4 olarak buluruz. Şimdi x 4 bulundu. A'nın tümleyeni isteniyor. A'nın tümleyeni demek şu A bölgesinin A'nın dışında kalan, şu taradığım bölgenin dışında kalan her yer A'nın tümleyeni olmuş oluyor. Yani 3x eksi 1 ve 2x artı 3'ün toplamı olacaktır. O da 5x, 5x artı 2'dir. Bizden istenen bu. Yerine 4'ü yazdığımız zaman 5 kere 4 20, 2 daha 22 sonucuna ulaşırız.
Arkadaşlar bu sorunun çözümünü yaparken yine Venn şemasını ve evrensel kümeyi çizme ihtiyacı duydum. Daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni yerine arkadaşlar A birleşim B'nin tümleyeni yazabiliriz. Yani bu kümenin arkadaşlar eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı 17'yi veriyormuş. Şimdi bakın A birleşim B'nin dışında kalan, şu bölgenin dışında kalan D var. Yani burasının D olduğunu söyleyebiliriz. SB dediğimizde B artı C eşittir 17. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Bizden istenen A'nın tümleyeni birleşim B kümesinin eleman sayısı değil mi? A'nın dışında kalanlara bakıyorum arkadaşlar. Bakın şurada A'nın tümleyeni, A'nın dışında kalanlar yani C artı D'lik bölge. Şimdi bu bölge ile B'yi birleştirmemiz isteniyor. B'nin içerisinde de B artı C var. Değil mi arkadaşlar? Bu durumda ikisini birleştirdiğimde karşımıza ne çıkacaktır? B artı C artı D çıkacaktır. Yani birleşimini düşünmemiz lazım. Bölgesel olarak düşüneceğiz. Yani bunun arkadaşlar B artı C artı D olduğunu görmelisiniz şekil üzerinde. Bir daha göstereyim bakın. A'nın tümleyeni diyor. A'nın dışında kalan yerler. Şuralar. A'nın dışında kalan yerler. A'nın dışında kalan bölge şurası. Bu bölgeyle arkadaşlar B'yi birleştirmemiz isteniyor. Yani bu bölge ve B'yi birleştirdiğimizde karşımıza B, C, D ve D'den oluşan küme çıkıyor. B, C ve D'den oluşan küme. Yani bu soruluyor bize. Arkadaşlar B, C ve D'nin toplamının 17 verdiği için cevaba hemen 17 diyebiliriz. Arkadaşlar A birleşim B kümesinin alt küme sayısının evrensel kümenin alt küme sayısına oranı 1 bölü 16'ymış. Bunu şöyle gösterebiliriz. 2 üzeri 2 üzeri SA birleşim B, A birleşim B'nin alt küme sayısı 2 üzeri SE eşittir 1 bölü 16 olmuş oldu. Burada 2 üzeri hani tabanlar aynı. Üstlerin farkını alıp yazabiliriz bu ifadeyi. SA birleşim B eksi SE eşittir 2 üzeri eksi 4 olur. Şimdi işlemi devam ettirirsek arkadaşlar A birleşim B'nin eleman sayısından E'nin eleman sayısını çıkardığımızda eksi 4 kalıyormuş. Bu şöyle de anlayabiliriz. E'nin Eleman sayısından A birleşim B'nin eleman sayısını çıkartırsak 4 elde edilecektir. Yani evrensel küme birleşimden 4 fazla diyebiliriz. Onu şöyle gösterelim isterseniz bakın. Evrensel kümemizi de çizelim arkadaşlar. Burası A, burası B. Evrensel küme. Yani şurada 4 tane elemanın var olduğunu söyleyebiliyorum. Peki bu ifade ne demek? De Morgan'dan A birleşim B'nin tümleyeni demek değil mi arkadaşlar? Yani A birleşim B'nin dışında kalan bölge. Bu taradığım bölgenin dışında kalan bölgenin eleman sayısı soruluyor. Bunun dışında kalan bölgede 4 eleman var. Benden istediği de 4 zaten. Arkadaşlar bu soru için yine Venn şeması çizmekte fayda görüyorum. Şöyle yapalım. Bakın A ve B kümesini bu şekilde çizdik. Bir de evrensel küme çizmemiz gerekiyor. Evrensel kümemizi de çizdik arkadaşlar. Şimdi B'nin tümleyeni 11'miş. Yani B'nin dışında 11 tane eleman olacak. Bir de A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni 8 olarak verilmiş bu. A birleşim B'nin tümleyeninin 8 olduğunu söyler. Yani A birleşim B'nin dışında 8 eleman var olacak burada. Bunu yazdık. Sonra B'yi kapatırsak arkadaşlar B'nin tümleyeni yani B'nin dışında 11 eleman olacak. 8'i buradaysa o zaman 3 tanesinin A fark B'de olduğunu anlayabiliriz. Yani buraya 3 tane düşecek. Bu konuda hemfikiriz. Fakat buraların ne olduğunu bilmiyoruz. İsterseniz buraya X, buraya da Y diyelim. Şimdi şu bilgiyi kullanalım arkadaşlar. SA ne oluyor? 3 artı X yazdık. A birleşim B 3'ünün toplamı olmuyor mu? Yani 3 artı X artı Y eksi A'nın tümleyeni A'nın dışında kalanlar yani Y artı 8. İşlemi devam ettirelim arkadaşlar. 2'yi içeriye dağıtalım. 6 artı 2x artı 2y eksi y eksi 8. Sonra 2x artı y 6 idi burası. 6 eksi 8 eksi 2 oldu. 3 artı x. X'i sağa alırsam burada x kalır. X artı y. Eksi 2'yi sola alırsam 5 bulunur. B kümesinin arkadaşlar iki elemanlı alt küme sayısı sorulmuş. Peki arkadaşlar B kümesinin eleman sayısı x artı y değil mi? Yani 5 değil mi? 5 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı sorulmuş. O da 10'dur.
Arkadaşlar bu sorunun çözümünde yine evrensel küme ve Venn şemasını çizelim arkadaşlar şu şekilde. A kümesi, B kümesi burası olsun. Evrensel kümeyi de çizmiş olalım. Şimdi A kümesinin eleman sayısı kesişim A kesişim B'nin 3 katıymış. O zaman buraya x dersem bunun hepsi 3x olacağı için burası 2x oldu. Sonra B kümesinin eleman sayısının ilk katı A birleşim B'yi verecek. O yüzden buraya bir Y diyelim arkadaşlar. Şimdi A birleşim B ne olmuş oluyor? 3x artı Y. 2 çarpı SB ne oluyor? Yani x artı Y. İşlemi devam ettirelim. 2'yi dağıtalım. 2x artı 2y. Y'yi sağa alırsak, 2x'i de sola alırsak y'nin de x olduğunu görmüş oluyoruz. Yani burada aynı zamanda bir x mevcut. Peki A birleşim B'nin eleman sayısı en çok kaç diye sorulmuş. Bakın 2, 3 ve 4x'ten oluşuyor. A birleşim B. Biz mümkün olduğunca bu kümeyi şişirirsek buraya da mümkün olduğunca az yazmaya çalışacağız eleman. Bakın 7 yazamam. Yani 4 kere 28 olur. Evrensel kümeyi aşmış oluruz. O zaman buraya arkadaşlar 6 yazalım. Bu durumda 24 olacaktır. Yani içeride 24 tane eleman var. Dışarıda da 2 tane, toplam evrensel kümenin 26'ya denklendiğinde düşünebiliriz. En çok 24 olacaktır. Arkadaşlar yine bir Venn şeması ve evrensel küme çizdik. Şimdi burada sorunun şu kısmından başlamakta fayda görüyoruz. B kümesinin eleman sayısı 9'muş. Birleşim 15. Yani şu birleşim dediğimiz şunun hepsi, bakın şurası 15. Şu parça 9, B 9 ise buraya 6 kalacaktır. Bunu kolayca söyleyebiliriz. Peki A kesişim B'nin tümleyeni neyi ifade ediyordu? Arkadaşlar A fark B'yi ifade etmiyor muydu şurası? Dolayısıyla A fark B'nin iki katı, A fark B'nin iki katı S A'yı verecek. Değil mi? Bakın A fark B burada 6'ymış. O zaman hepsi 12 olacaktır. Yani şunun hepsi 12 olacak. A'nın hepsi 12. O zaman burası 6. B'nin eleman sayısı 9'du. Kesişime 6 düşerse buraya 3 düşmeli. Bizden istediği de bakın A'nın tümleyeni kesişim B. A'nın tümleyeni kesişim B'yi ben şöyle yazabilirim. B kesişim A'nın tümleyeni. Yerlerini değiştirebilirim. Bu da ne demektir arkadaşlar? B fark A demek değil midir? B fark A'nın eleman sayısı soruluyor. B fark A'da bakın tam şurada. 3.
Arkadaşlar bakın burada da A kesişim B eşittir B ise biliyorsunuz kesişimde karşımıza çıkan küme alt küme olması gerekiyordu. Yani A alt kümedir B değil de B alt kümedir A şeklinde olmalıydı. Bunun yanlış olduğunu söyleriz. E kümesi ile A'nın kesişimi eğer B'yi veriyorsa tabii ki A ile B birbirine eşit kümeler olmalı. Bakın A ile B alt küme, B de E'nin alt kümesi olarak verilmiş. A B'nin alt kümesi ise arkadaşlar kesişimleri A'yı verecektir. A ile evrensel kümeyi kesiştirirsek tabii ki A çıkacaktır arkadaşlar. Yani bu da doğru. Yani 2 ve 3'ün doğru olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar bu soruda da şu iki ifadeyi alt alta toplarsak 2SA artı 2 çarpı A'nın tümleyeninin eleman sayısı. Şunları da şu şekilde yazalım. 3SB artı 3 çarpı B'nin tümleyeninin eleman sayısı eşittir. Şunları da toplayalım arkadaşlar. 50 yapıyor. Bakın şurada iki tane evrensel küme. Şu kısımda da 3 tane evrensel kümeyi görmeliyiz. Toplamda 5 tane evrensel küme 50 ise evrensel kümenin eleman sayısının 10 olduğunu söyleyebilirim. Peki SC artı SC'nin tümleyeni eşittir SE yapmıyor muydu? Peki SC 3 verilmiş ve C'nin tümleyeninin eleman sayısı isteniyor. E'nin yani evrensel kümenin eleman sayısı 10'du. O zaman cevabı kolayca 7 olarak buluruz. Arkadaşlar bu sorunun çözümü için hemen bir evrensel küme ve Venn şeması çizdim. Bakın şimdi dikkatlice bakalım. B, C ve G'den oluşuyor B kümesi. A'nın tümleyeni de C, D, F ve G'den oluşuyor. Yani A'nın dışındaki elemanlar içerisinde C, D, F ve G olmalı. B'nin içerisinde bakın C ve G olduğu için şunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani C ve G elemanları burada var olmalı. A'nın tümleyeni C, D, F, G olduğu için bakın F ve D'yi de dışarıya yazmalıyım. Şu dış kümeye yazmalıyım. B'nin içerisinde B ve C ve G vardı. Bunları yazmıştım C ve G'yi. O zaman B de burada kesinlikle var olmalı.
Bu A kesişim B'nin tümleyeni, yani şunun dışında A, C, D, E, F ve G elemanları var olmalı. Bakın A'yı buraya kesinlikle yazmam gerektiğini anlıyorum. A'yı buraya yazmam gerektiğini anlıyorum. F, G zaten F, G, C, D dışarıda. E'yi de buraya eklemeliyim. Bu durumda arkadaşlar birleşim kümesi isteniyor. Birleşim kümesi bakın şunun içerisindeki elemanlar. Yani A, B, C, E ve G'nin olduğu şık doğru cevap olmalıdır.